Sana kanımca. Unut gitsin dertlerini, çektiklerin yetmedi mi? Terk et.
Hepinize merhaba arkadaşlar. İzmitli LOL kanalındasınız. Bugün bot lane'de iki tane tank çarı oynayacağız. Rakip bot lane'i olduğunca tilt edeceğiz, delirteceğiz. Hazırsanız videoma geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Doğum'la beraber girdim. Doğum Malphite oynuyor. Ben de Mundo aldım. Bot lane'i yok edeceğiz.
Oo, Vayne var.
Hiçbir şey olmaz.
Bu adam kasılmasın ya.
Baksana Mundo öyle şeyi dövüyor.
Hayır, üzerime su döküldü.
Güzel, adamı bayağı patakladık burada.
Bunu vuruyor.
Şuna bir Q.
Ben de bir at. Ya.
Tamam. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Abi hayır. Abi çok iyisin.
Güzel. Vuruyorum, vuruyorum.
Abi
Güzel. Oyna bunu, oyna bunu, bırakma bunu. Tamam, kestim bunu. Çıktım, geri çıktım. Sen de geri çık. Ölümcül temposu tetiklendi. Vurdurtma kendini. Kendini vurdurtma. Çık geri.
pasifini almam iyi oldu. Abi hayır.
Güzel, dövüyoruz. Dikkat et, dikkat et. Büyüyeceksin.
Q atmaya çalıştım zaten de.
6 olmam az kaldı benim.
Evet, 5 olacağım, az kaldı.
Tamam. Gel gel, yukarıda olay var. Yukarıda olay var. Buraya yardım lazım.
Abi hayır.
Tamam, ölmem ben, ölmem, merak etme.
Önde durmaya çalışıyorum senin de.
Benim daha ultim var bu arada. Ulti bastıktan sonra çok zor kesmeleri. Yemedik Q'yu. Bir onu tutturduk.
Ki.
Dövüyoruz ya bayağı.
Evet. 4-1 Vayne ama.
Hiç sıkıntı yok.
Biraz geri çıkalım istiyorsan. Ama Voli'nin ultisi var.
Benim pasifim geldi.
Gördüm. Ultim geldi.
Buraya pushlayalım, tamam. Buraya pushlayalım, dive atacağız adamlara. Direkt Vayne'i oynayın.
Attım Vayne'i.
Tamam, güzel. Bunu da, bunu da, bunu da. Güzel. Bayağı iyi oldu.
Ultin var aslında, oraya alırsın.
Aldım aldım.
Abi çok yok. Hayır.
Öldü öldü bu arada.
Arkadaş diye bir şey de diyemiyoruz da.
Gel bota gelsene. Bota gelsene. Bota koş.
Arkamızdan geliyor.
Vayne'e koş ya. Vayne'i kesmemiz lazım. Kule alacak.
Aldı aldı.
Vayne'i ulti tuttursan keseriz bu arada.
Ya tutacak zaten de. Geldim, çok kayıt yatıyor. Ölme ölme.
Bak girdim ben. Aldım ben aldım ben.
Abi göremiyorum. Aslında Blitzcrank'i de alırız ya.
Gel gel. Yavaşlattım. Bir daha yavaşlatacağım.
Şöyle bir Q attım.
Tamam.
Çelik yürek yükünü aldım. Abi Q.
Helal.
Tam çok ya. Öleceğim bu arada. Aa, lan. Oha.
Enti enti.
Bayağı item çıktım bu arada.
Buraya bot lane'e kimse gelmiyor herhalde. Hepsi oradan geliyor.
İhtimalle sen kır orayı. Evet evet evet. Sana dönüyorlar ama yavaş yavaş, haberin olsun.
Ben ulti basar çıkarım ya. Şu 1000 gold'u tek başıma alayım da.
Aldın aldın.
Tamam. Güzel.
Çok iyi. İki kule açtık, çok iyi.
Base'imizi koyalım. Ben şimdi Vay Haşmetli Ejder'e çıkacağım bu arada.
Ben sen çık. Mutlu oluyor.
Direkt Vayne'e bakabilir. Vayne'i gördüğün gibi ulti atabilirsin ya. Ejder yapıyor. Birinin push'unu alalım, Ejder'e gidelim hemen. Yürü abi Ejder'e. Ölecek ama Blue orada büyük ihtimal. Aynen.
Abi, atayım direkt ulti oraya.
Oynarız. Çık çık ya. Oynayamayız orayı galiba. Çıksana çıksana. Şurada Vayne var.
Çık.
Bekle, bizden biri gelirse oynarız. Bekle.
Abi.
Sen öldün orada ya.
Master alabilirsin diyecektim de. Evet. Oyna oyna.
Tamam.
Akali var. Çok iyi.
Tamam. Çok iyi ya.
Abi Akali çok vuruyor.
Akali çok vurmuyor aslında. Rakip tamamen bana odak olduğu için hasar çıkarmışı çok yüksekti. Çünkü adamların tüm fokusu bendeydi.
Abi çok iyi.
Çok iyi çok iyi.
Güzel.
Gel. Bayağı iyi oldu.
Tertemiz. Harbiden iyi oldu. Atakan alalım, Atakan alalım. Sürekli güçlenelim. Söylesene kanka Atakan'a gelsin.
Gel böyle.
Ben söylesem trip atabilir.
Atakan gel. Gelsene abi. Yok. Dönmüyor. Dönsene.
Bir de soru işareti atması yok mu ya?
Ne diyorsun sen?
Tamam alırız ikimiz ya. Ben vuruyorum bayağı buna.
Gel. Mesela bak bu bir yani ne bileyim bir şey demiyorum.
Gitti öldü değil mi? Bunu da verdik herhalde.
Yok vermedik. Kimse bilmiyor.
Gel fight'ırız ya. Lütfen gel. Bakayım.
Canım çok az. Parmağım.
Geliyor koşuyor koşuyor hızlı hızlı hızlı.
Abi!
Tamam ben aldım bunu. Yapabiliriz aslında.
Ultim var. Master'ı durdurdum. Abi çok iyi.
Güzel güzel. Şuna dön şuna dön.
Abi çok can kasıyor.
Çok güzel. Şuna gelsin bari. Barona gelsin bari.
Abi gel. Gel. Gel abi gel.
Geliyor mu? Ha geldi lan, şaşırtıcı.
Hasar yemeyeyim ben dur. Bir can toplayayım.
Siz alırsınız bunu. Bana ihtiyaç yok herhalde.
Sen gel. Ne olamaz. Ultin var bu arada.
Ben mid'e gidiyorum.
Git. Abi çarp atsana kanka ya. Çaldırmaya çalışıyor herhalde.
Tanklıyorum ben burada, hasar tanklıyorum.
Geliyorum.
Bayağı tankladım. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Abi.
Aldık, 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 aldık. Çok güzel.
Böyle çok iyi oynadı oraya ya.
Nice.
Oha benim boyum niye bu kadar büyümüş lan? Tamam.
Bana yardım lazım. Abi kaçalım buradan.
Yasuo. Oo.
Dikkat edin, dikkat edin.
Kanka
Geldim. Bir Q. Aynen. Ben sürekli dürtüyorum adamlara.
ultim var bu arada. Kime atayım?
Abi Vayne atabiliyorsan Vayne'e. Ama kesin yakalayacaksın.
Kesin yakaladım.
Bayağı vurdum.
Ah be.
Biliyorum bu arada.
Vayne'i tutarsan ultinle.
Arkada ya benim ulti adım.
Hı hı. Biliyor musun?
Geldim geldim geldim. Abi.
Güzel.
Vayne Vayne Vayne.
Yakalayabileceğim mi ki?
Hop yakaladım abi.
Çok iyisin. Nice. Helal. Adamlar şu an bizim kompumuzda aşırı tilt olmuş. 4 tane tank var takımda.
Evet. Voli ile benim boy farkına baksana.
Oha, o nasıl bir boy farkı lan? Senin boyun niye o kadar uzadı? İksir mi aldın?
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Hayır hayır iksir almadım.
Herifler korkuyor şu an. Neyse çıkalım, adamlar da çıksana çık. Gel Yasuo'ya gidelim biz. Şunu da basayım, görüş var mı öğrenelim.
<clears throat> Aha.
Red alabiliyorsak red alalım.
İtem çıkabiliyorum şu an. Ay Q yetmiyor oraya kadar.
Baron'a yardım edelim.
Geldi arkadan.
Şu Baron'u alalım önce. Önce Baron'u alalım.
Bastır ulti bastı. Abi. Yardım edin ben öldüm.
Ha, oraya gidemeyiz biz.
Abi lanet ya.
Ben yaşıyorum. Ben bayağı yaşıyorum. Canım gitmiyor lan benim.
Sen nesin? Öyle artık öyle. Abi sen şaka mısın? Abi hala ölmüyor.
Oğlum oha. Oh.
Oha. Oha.
1 vs 4 attım lan burada.
Bildiğin penta alsan çok iyi olur da.
Harbiden. Ölmedik lan. Oyun bitti bu arada büyük ihtimal.
Büyük ihtimalle. O oyun bitti.
GGWP. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomda iki tane tankın gücünü gösterdim. Gördüğünüz gibi çok rahat, çok basit bir şekilde oyun kazandık. Bu tarz içerik için videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bu telefonu aç! Lan Ahmet, telefonu aç! Telefonu aç! Telefonu aç!